O bir devlet adamı, o bir politikacı, o bir yazar. Aynı zamanda 5 kez Türkiye Cumhuriyeti'ne başbakanlık yapmış bir dürüst siyasetçi. Ama her şeyden önce yüreği sevgi dolu, mütevazi bir insan. Ve o naif kişiliğinin en güzel yansıması şair tarafı. Evet kıymetli Demli Hikayeler dinleyenleri. Bugün misafirimiz Bülent Ecevit. Demli Hikayelerde tam da ölüm yıl dönümünün arifesinde şair tarafıyla Bülent Ecevit'e yer vermek istedik. İlerleyen yaşı, bozulan sağlığı ve doktorlarının karşı çıkmasına rağmen Danıştay saldırısında yaşamını kaybeden Yücel Özbilgin'in 19 Mayıs 2006'daki cenazesine katıldı. Törenin ardından beyin kanaması geçiren Ecevit, uzun süre Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde yoğun bakımda kaldı. Bülent Ecevit bitkisel hayata girdikten 172 gün sonra 5 Kasım 2006 Pazar günü dolaşım ve solunum yetmezliği sonucu vefat etti. Hep bir kır evinde yaşayıp şiir yazmak isteyen, hiçbir zaman gösterişi sevmeyen, seçkin olmamış, dengeli, ciddi, dürüst bir halk adamı ve uzlaşmacı tarafıyla bilindi Ecevit. Bugün sözü çok fazla uzatmadan yüreğinden kaleminin mürekkebine yol olan birkaç şiiriyle veda edeceğiz sizlere dostlar. Rahşana. Akşam kapı eşiğinde bir terli giysi gibi soyunmak vardı derdinden evrenin. Bir entari serinliğini giyinmek, kendi derdini tesbih gibi çekmek elinde. Yün örmem vardı akşamları koltuğa gömülü, karşında polisiye roman okumak vardı. Sorgusuz bakışmak, yoruldukça gözlerimiz, sevinçsiz gülmek, üzüntüsüz ağlamak. Oturmaya konuklar gelmesi bazen, çevresinde bir masanın kaygısız, sıcacık konularda bir demli çay gibi bilmedik komşularla konuşmak. Dünyamızla uyuşmak vardı. Oyunda sonunu görmeden oynamak, sevinebilmek, kazandığına, yitirdiğine yerinebilmek. Düşünmeyebilmek yoruldukça, düşünmeden kamaştıkça örtebilmek gözlerini. Düşlerde bile ışıktan sakınarak kendini uyuyabilmek vardı vaktinde rahat.
Bach Sonatı. Ne ben sorayım seni, ne sen beni sor. Soyunmuş seslerimiz tenden boşlukta bir aşk örüyor. Ses olmuş duygular yaklaşır dalga dalga zamansız. Kavuşsa da seslerimiz birbirine biz kavuşamayız. Ne kollarımız var saracak, ne öpecek dudaklar, ne görülecek yüzümüz var, ne görecek göz. Biz aşk örüyoruz boşlukta, çizgiden soyut, zerreden öz. Evet kıymetli Demli Hikayeler dinleyenleri, bugün misafirimiz Bülent Ecevit oldu. Onu en yalın taraflarından biri olan şair kimliğiyle yad etmek istedik. Ruhu şad olsun. Bir başka Demli Hikayede sizlerle buluşmak üzere. Sanatla kalın efendim.